Yapabilirsin.
Heh, şu. Bunu bana dün sordular. Düşüncelerimizden sorumlu olduğumuz konusunu konuştunuz mu Cemre? Abi ben düşüncelerimizden sorumlu olduğumuzu düşünmüyorum.
Yanlış.
Allah'a karşı olan düşünceler hayır.
Hayır.
İçinden şirk koşarsın ama abi ben diyelim okuldaki İngilizce öğretmenimi çok beğeniyorum.
Tamam.
Onu hayal ederek mastürbasyon yaptım. Günah mı?
Günah. Bakara 284.
Niye günah abi?
Aç. Bakara 284.
Ne diyor? Bakışlarınızı indirin abi.
Hayır hayır. Bakara 284. Ben konuşmuyorum ki, Allah diyor.
Hemen bakıyorum.
Bakara 284. Ha.
Yanlışım varsa düzeltirim.
Yok yok, tabii tabii, sorun değil ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakara 284.
Göklerdekiler de yerdekiler de yalnız Allah içindir. İçinizdekini açıklasanız da gizleseniz de Allah ondan sizi hesaba çeker de dilediğini bağışlar.
Yani.
Dilediğini azap eder. Allah kadirdir, her şeye gücü yeter.
İster açıkla ister açıklama, hesap vereceksin. Burada yapman gereken şey, kalbine kötü bir şey geldiyse tövbe et.
Vallahi
Bu hadiste iptal edilen bir ayettir. Demin orada 3 örnek verdim ya.
Allah aynı anladım. Ya vallahi bu ayette ben yine şirk mirk, Allah'a karşı yanlış inançlar, onları anlıyorum.
Şimdi bak sebebi, bak ben sana ama şöyle bir izah etmeye çalışayım.
Yani hırsızlık ettiğimi düşünmek beni günahkar eder mi abi?
Eder. Çünkü düşünmeden hırsızlık yapamazsın. Önce plan kurarsın.
Ama yapmamışım.
Zaten düşünmenin cezası da yapmakla aynı değil ki tabii.
Düşünmüşüm.
Düşünmenin cezası.
Hı.
Şimdi insanlar zinayı düşününce zina cezası alacağını zannediyor. Hayır.
Evet, anladım.
Zinayı düşünmenin cezasını alacaksın. Şimdi bak, çelme takmaktan
Abi bu çok zor bir şey. Ben beynimi susturamam ki ya.
onu tövbe et. Mesela niye kalbinden şunları
Tövbe etsem de yine bozacağım. Aklıma benim abuk subuk şeyler geliyor abi.
benim niye gelmiyor? Ben de diyorum ki ulan param olsa şuraya ev yapsam, param olsa şunu kurtarsam, param olsa şunu ilaç alsam diyorum.
Sen abi sen
Bunun da ben hesabını vereceğim.
ermiş gibi adamsın.
Yok estağfurullah.
Seninkine gelmez. Ben manyağım. Bana geliyor.
<laughs> Ya Allah iyiliğini versin. Mübarek. Bak hemen Allah'a sığın. Aklına gelince Allah'a sığın azalır. Allah'a sığın azalır. Ama sen düşündüklerin hoşuna giderse, keyif alırsan artar.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum?
Bir yandan doğrusu.
Bak iyi dinle beni. Öğretmenin hakkında kalbine bir kötülük geldi ve o kötülüğü yaptın kalbinden.
Evet.
Tamam mı? Bir daha geldi, bir daha geldi. Eğer bir gün hakikaten öğretmenin tekeri patlasa, karanlık bir yolda senin önüne düşmüş olsa, o gördüğün planlar, o hayallerin, o kalbinden geçenler senden eyleme döner mi dönmez mi? Şartlar oluşursa.
Dönmez abi. Tecavüz mü edeceğim?
Ya işte bak,
Ben sadece kendi çapımda arzuluyorum.
bak hayır.
Bak şey ayetine ne diyorsun?
Andolsun ki Yusuf da onu arzulamıştı.
Doğru. Aynı.
Yusuf'a günah yazılıyor mu ama?
Evet. Onun için tövbe ediyor zaten.
Hayır, tam tersine.
Hayır.
Yusuf istemesine rağmen kızından uzak duruyor ya, o yüzden sevabı var.
Hayır. Hayır. Önce Yusuf kadını arzuluyor.
Evet.
Bak o çeviri hatasıdır. Arzulamadığını söylüyorlar. Kadın Yusuf'a meyletti. Yusuf da kadına meyletti.
Evet, evet.
O anda golü yedi Yusuf. Allah bağışlıyor. Ayetteki gibi. Ama Yusuf hata yapıyor orada.
Ama uzak durmasını da sağlıyor.
Tabi destekliyor. Desteklemese zaten Yusuf ne diyor? Allah desteklemeseydi kaybedenlerden olurdu.
Hmm.
Gördün mü? Tam suçüstü. Yani verdiğin örnek harika bir örnek. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bak.
Ama ters tepti, sen haklı çıktın sanırım şu an.
Eyvallah. Yok. Ne demek istediğimi anladım.
Üstüne düşüneceğim bu konunun.
Tabii tabii düşün. Ama bak şunu düşün. Çelme takmaktan banka soymaya kadar önce düşünmen lazım. Düşünmeden kimseye kötülük yapamazsın. Düşünmeden yaptığın kötülüğün adı kazadır.
Peki abi, ben de dıdısının dıdısını çıkarayım. Benim gibi bipolar hastaları, Allah korusun benim hiç öyle düşüncem yok da, fevri intihar ederler. Planlamazlar, kurmazlar.
Evet.
Hiç düşünce etmezler. Bir anda yeter deyip atlarlar, intihar ederler.
Evet.
Bu insanlar intihar suçunu işlemiş olarak sayılacak mı tamamen sence?
Bakara 286. Aç. Ayetlerle konuşmak ne güzel oluyor değil mi?
Allah hiçbir benliğe yaratılış kapasitesinin üstünde bir yük yüklemez, teklifte bulunmaz.
Yanlış çeviri. Yanlış çeviri.
Nedir doğrusu abi?
Allah hiç kimseyi kaldıramayacağı yükten dolayı mükellef tutmaz. La mükellefun yazar orada.
Ha. Her benliğin yaptığı iyilik kendi lehine, işlediği kötülük kendi aleyhinedir.
Başka bir yerden oku.
Bu rasyonel egoizm.
Başka bir yerden oku. Doğru çeviriyi bulursun.
Nereden?
Diyanet'inki doğru ya.
Vallahi Edip'ten okuyayım.
Valla Diyanet'inki. Edip'ten oku. Fark etmez ama oku bir yerden. La mükellefun geçiyor ya. Türkçe'ye geçmiş. Mükellef tutmaz.
Kur'an meali Bakara kaç demiştin?
286. Son ayet.
186.
Bak.
Edip abiden okuyalım. Çok candan bir adam o da var ya, bir bilsen.
Hı.
Çok ayrılığım var tabii ama çok candan.
Bak.
Allah kişiye ancak kapasitesi kadar yükler.
Ya.
Herkesin kazandığı iyilik kendi yararına, kazandığı kötülük kendi zararınadır. Rasyonel egoizm.
Hı.
Rabbimiz unutur yahut yanılırsak bizi sorumlu tutma.
Yok. La mükellefunu kaçırmış. Hı. Geç. Bak. Allah kimseye vusundan öte teklif yapmaz. Diye eski Türkçe yazmış.
Hı hı.
Heh, buyur.
Günceli de var.
Bak, Allah hiç kimseyi gücünün yetmeyeceği bir şeyden mükellef kılmaz.
Bu durumda adamın yaşamaya gücü kalmıyor. İntihar etmesi günah olmuyor mu?
Kaldıramıyor. Yani şimdi Allah onu bundan dolayı mükellef tutmuyor.
İntiharından dolayı mı?
Artık gücü yetmediğinden dolayı hangi reaksiyonu gösterirse göstersin. Yani küfür etti, isyan etti, sağa sola saldırdı. Ben bunu nerede anladım biliyor musun Cemre? Bak bu konuyla videoyu bitirebiliriz. Video devam ediyor değil mi?
Zaten küfür konusunu affetmezse benim işim yaş. <laughs>
Devam ediyor mu yayın?
Ha diyor.
Biz gözükmüyoruz.
Göstereyim.
Şimdi bak, deprem bölgesindeyken ben deprem bölgesine gidene kadar Allah kuluna 7 kere 7 kere gittim.
Oraya da mı gittin ya? Sen büyük adamsın.
Bak, Allah kuluna kaldıramayacağı yükü vermez diyordum. Kimin başına ne gelirse gelsin. Allah kuluna kaldıramayacağı yükü vermez. Kaldırırsın diyordum. Fakat deprem bölgesinde bir kişinin önünde 6 tane ailesini kefenli vaziyette görünce bunu demeye utandım. Ulan nasıl kaldırsın adam ya? Yıllar yıllar önce benim bir annem vefat etti. Annem vefat etti. Ben kaldıramadım. Şimdi adama diyorum ki ailen 6 kişi önünde yatmış, sen kaldırırsın, kaldırırsın diyorum. Hadi hadi kaldırırsın. Nasıl kaldırsın adam? Orada ayetin farkına vardım. Allah kuluna kaldıramayacağı yükü neden veriyor dedim kendi kendime. Bakara 286'yı açtım. Buna Diyanet doğru çevirmiş. La mükellefun diyor. Allah kaldıramayacağınız yükü vermez değil. Allah kaldıramayacağınız yükten dolayı sizi mükellef tutmaz.
Bambaşka iki anlam. Bambaşka iki anlam.
Ya Allah aşkına Cemre lütfen Arapçasını böyle var ya kelime kelime incele.
Bunu aklımda tutacağım.
La mükellefun.
Bunu aklımda tutacağım.
Mükellef tutmaz ya. Kaldıramayacağın yükten dolayı Allah seni mükellef tutmaz. Yeter ki samimi ol.
Geçenlerde ben intihar konusu açılmıştı. Birkaç ay, birkaç hafta önce şey örneğini vermiştim. Düşün ki abi sen Yahudisin. Bir apartmanın 3. katındasın ve aşağıda 10 kişilik Nazi grubu geliyor. Yukarı çıkıyor ta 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 ellerinde silahlar.
Evet.
Seni canlı ele geçirirlerse tecavüz de ederler, işkence de ederler. O yüzden o askerler yukarı çıkmadan önce binanın 3 dedik ama böyle 5. katından aşağı atlayıp intihar etmenin günahı yok mudur sence?
Günah yapamaz bunu. Niye biliyor musun? Şöyle izah edeyim.
Ama askerler yakalarsa, Naziler yakalarsa çok fena şeyler yapacak.
Hiç fark etmez. Hiç hele hiç fark etmez. Onun ölmeye hakkı yok. Yani kendini öldüremez. Neden? Zaten Türkse her çileyi çeker intikamını almak için. Bizim DNA'mız da öyledir.
Evet doğru.
Bazı milletlerde DNA ya da örf diyeyim farklıdır. Ama benim delilim şu. Vefaat etti ne demek? Vefa neydi?
Allah bize can verdi, vefa borcumuzu geri ödedik.
Emaneti hakkıyla iade ettik. Vefalı davrandık.
Hı hı.
Vefalı davranman gerekir. Çünkü masum bir canı öldüremez. Kendi canın dahil.
Masum bir insanı öldürmek, kainatı öldürmektir. Ve sen kendi canını kendin almış, kendi sahibinmiş gibi onu kendin bitiremezsin. Netice ne olursa olsun sen bilemezsin. Ama bir Müslüman vefat etmeli. Yani vefalı teslim etmeli. Ona verilen canı hakkıyla iade etmeli.
Allah nasip etsin.
Evet. Çok teşekkür ederim dostlar. Güzel bir sohbet oldu.
Allah iyilerden olmayı nasip etsin.
İnşallah devamını yaparız.
Evet, yaparız. Ne kadar 1,5 saate geçmiş.
Hadi Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Mahmut abinin yolu uzun. Kapatıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gece gelir miyim bilmiyorum. Belli olmaz. Ama güzel bir yayın oldu çok. Bugün içim rahat. Haydi eyvallah. Ya senle de bir sarılalım, öyle bitirelim. Aslan abi. Çok geç yaptık biz bu işi.